Dünya kaç yaşında hocam?
4,5 milyar.
Bu söylediğiniz 2,5 milyar yıl önce.
2,5 milyar yıl önce oluyor. Şimdi dünya onun öncesinde tabii gayet iyi biliyoruz.
Onun öncesinde nasıl bir dünya olduğunu biliyor muyum? Nasıl bir dünya?
Dünya ilk oluştuğu zaman bir Hadeyen denilen kısımdaki bu aşağı yukarı 4 milyardan 4,3 milyar yıl falan önce dünya tamamen yüzeyi erimiş kayalardan oluşuyor. Bir magma okyanusundan oluşuyor. Bu magma okyanusunun içerisinde küçük taştan adacıklar var, yüzen. Magma okyanusunun içinde yüzüyor bunlar. Bunlar ilk kıtaların çekirdekleri olabilir diyoruz. Fakat bir başka görüşte diyor ki bunlar yaşayamadı. Bunlar tekrar magma okyanusunun içine alındı, eridi gitti. Fakat aşağı yukarı 3 milyar yıl önce, hatta 3,8 milyar yıl önce bugün gördüğümüz ve levha tektoniği adını verdiğimiz dünyanın davranış şekli ortaya çıkıyor. 3,8 milyar yılda da ilk canlıları da görüyoruz. Mesela ben Grönland'da 3,8 milyar yıllık Isua denen bölgedeki kayaçlar içerisinde karbon filmleri gördüm. Onun oluşabilmesi için canlı olması lazım. Oradan 2,5 milyar yıl öncesine kadar dünya atmosferinde egemen gaz karbondioksit. Oksijen yok. Yani oksijen var da serbest oksijen yok.
İlk yok oluşla birlikte oksijenli bir dünya.
Oksijenli bir dünya. İlk yok oluş oksijenli bir dünya oluştuğu için oluyor. Çünkü cyanobacteria ortaya çıkıyor 2,5 milyar yıl önce. Bunlar başlıyorlar oksijen üretmeye. Çünkü fotosentez yapıyorlar. Fotosentez nedir? Sen karbondioksidi alırsın, oksijeni verirsin, değil mi? Oksijenli bir dünya oluşuyor. Ondan sonra aşağı yukarı 800 milyon yıl öncesine kadar hep tek hücreli yaşayanlar. Aşağı yukarı 800 milyon yıl önce dünyanın tamamı donuyor. Şimdi dünyanın tamamı donduğu zaman bir sürü nişler ortadan kayboluyor. Nişten kastımız yaşama alanı. Şimdi o zaman tek hücreler var diyorduk, işte çeşitli tek hücreler var, orada burada yaşıyorlar. Bu ortamlar ortadan kalkıyor. Bu ortamların yaşayabilmesi için, yani oksijen alıp veren canlıların yaşayabilmesi için buz kalınlığının 10 metre veya daha az olması lazım ki güneş ışığı geçsin. Buna kartopu dünya deniyor. Kartopu dünya ortadan kalktıktan sonra birdenbire canlılar arasında bir çeşitlilik patlaması oluyor. Ve çok hücreli canlılar oluşmaya başlıyor. Bunların da büyük patlamaları 600 milyon sene evvel oluyor. Bu canlılar aşağı yukarı 530 milyon sene öncesine kadar hayda coşuyorlar. Muazzam bir çeşitlilik oluşuyor. 530-535 milyon sene evvel bir şey oluyor. Bu canlıların büyük bir kısmı ortadan kalkıyor. Neden kalkıyor tam bilmiyoruz. Teorilerden bir tanesi bir gama ışını patlaması olması. Dünyaya yakın bir yerde bir gama ışını patlaması oluyor. Bu gama ışınları biyosferde yaşayanların çoğunu yok ediyor, yakıyor. Bu her an bugün de olabilir. Olursa hepimize bay bay. Ha şimdi bu Birinci yok oluş diyorlar. Şimdi bu 530-520 falan milyon sene evvel olan bu yok oluştan sonra bizim bildiğimiz paleozoik faunası ortaya çıktı.
Ne demek o?
Yani paleozoik'te yaşayan hayvanlar. Çok paleozoik 535 milyon ile 252 milyon sene arasındaki dönem.
Paleozoik ne demek hocam? İlk yok oluş 500 küsür milyon yıl önce gama ışınları patlamasıyla oldu.
Gamma patlamasıyla oldu.
Patladı. Sonra ne oldu?
Ondan sonra o zamana kadar gelen zengin fauna yani hayvan mecmuası ortadan kalkıyor. Ondan kurtulanlar yeni bir hayvan mecmuası ortaya çıkartıyorlar. Bu bizim bildiğimiz paleozoik mecmuası. İşte bunun içerisinde brachiopodlar var. Lingula falan gibi hala yaşıyor. Trilobitler var. Onlar artık yaşamıyorlar. Son trilobitler şeyde kayboluyor. Permiyen'de kayboluyor. Trilobit küçük böyle şu boydan şu boya kadar tesbih böceği gibi hayvanlar. Böcek bunlar. Sümüklü böcek ataları hayvanlar var. Mesela 3 metre boyunda akrepler var. Bunlar denizde yaşıyorlar o zaman. Şimdi bunlar geliyorlar Devoniyen'e kadar. En büyük trilobit zenginliği Devoniyen'e kadar geliyor. Devoniyen'de gene bir şey oluyor. Devoniyen'e kadar gelen hayvan faunasının önemli bir kısmı ki trilobitler bunlar arasında ortadan kalkıyor. Trilobitlerden çok azı yaşayabiliyor. İşte onlar Permiyen'e kadar gidiyorlar. Devoniyen'de Güney Amerika'da bir buzullaşma var. Bundan ilgili mi bilmiyoruz. Devoniyen'de ilk defa kıtalar yavaş yavaş bir araya gelmeye başlıyor ve kıta sahanlıkları özellikle Kuzey Yarımküre'de ortadan kalkıyor. Bundan ilgili mi? Onu da bilmiyorum. Olabilir ama.
Peki bu ikinci yok oluş mu?
Fanerozoik'te yani Kambriyen'den bugüne kadar geçen zaman içerisinde ikinci yok oluş. Ondan sonra trilobitler dahil bir sürü hayvan yok oldu ya, bu ne demektir? Bir sürü yaşam alanı açılıyor. Bu yaşam alanı birdenbire başka tür hayvanların coşmasına sebep oluyor. Oraları dolduruyorlar. Yani bu yok oluşlar evrimde sıçramalara neden oluyor. Şimdi Devoniyen'e bakın. Devoniyen'de muazzam miktarda ilk defa daha önce bitkiler karalara çıkmış fakat Devoniyen'de ormanlar başlıyor ve canlılar karaya çıkıyorlar. Bu karaya çıkanlar çift yaşamlılar, amfibiler. Bunlar karaya çıkıyor ama çoğalabilmek için tekrar denize dönmek zorunda. Yani mesela Tiktaalik bulundu Grönland'da. Şimdi Tiktaalik'e bakıyorsun, şu boyda bir hayvan. Ön tarafı amfibi, arka tarafı balık. O kadar güzel bir geçiş türü ki bu kadar olur yani. Ondan sonra mesela Ichthyostega gibi gene Grönland'da bulundu. Dört ayaklı amfibiler ortaya çıkıyorlar. Ondan sonra gelen Karbonifer'de ormanlar coşuyor. Adı üstünde karbonifer. Ormanlar o kadar fazla ki dünyanın en büyük kömür yatakları bu dönemde oluşuyor.
Ormanla kömür yatağının nasıl bir alakası var?
Ormanlar öldükleri zaman gömülüyorlar ve kömür oluşturuyorlar. Çünkü kömürün kökeni bitkilerdir. Bunlar ölüyor, kömür yatakları oluşturuyor. Karbonifer'de o zamana kadar işte bugünküne benzeyen bir oksijen miktarı birdenbire %35'e çıkıyor. Bugün atmosferdeki oksijen miktarı %21. Birdenbire %35'e çıkıyor.
Niye?
Orman çok. Atmosferdeki karbondioksiti çekiyor. Şimdi karbondioksit bildiğiniz gibi sera gazıdır. Bunu böyle çekince dünya hızla soğumaya başlıyor. Fakat bu soğuma başlamadan evvel erken karboniferde ve alt karbonifer diyebileceğimiz sedimanter istif düşünürsen Değil mi? Karbonifer kayaları bir altı var, bir üstü var. Alt karboniferde. Orada mesela helikopter böcekleri. 75 santim kanat açıklığı. Bu kadar. Mesela solucanlar var veya kırk ayaklar var. 2 metre. Neden bunlar böyle? Çünkü oksijen artınca hayvanların enerji bütçeleri bu çok büyük hayvanların oluşmasına imkan veriyor. Karboniferde ilk defa ortaya şeyler çıkmaya başlıyor. Garip bir hayvan türü ortaya çıkıyor. Bu garip hayvan türü amfibiler gibi değil. Amfibiler çoğalmak için suya dönmek zorundalar. Çünkü yumurtalarının kabuğu yok. Bunlar yumurtalarını suya bırakıyorlar, kurumuyor. Orada çoğalıyor. Balıklarınki. Bu yeni hayvan türü yumurtluyor fakat kabuğu var. O kabuk yumurtayı koruyor. Bunlar sürüngenler, reptiller. Karboniferde ilk sürüngenler ortaya çıkıyor. Permiyen'e geçerken bunlar muazzam bir çeşitlenme gösteriyor. Şimdi bu çeşitlenme bizi çok ilgilendirir. Neden? Hemen Karbonifer'in sonunda, Permiyen'in başında bir hayvan türü oluşuyor. Ağızda dişler farklı. Köpek dişi, azı dişi var. Arkasında başka dişler var. Ve sırtlarında bazılarının yelken var kocaman. Şimdi diyorsun bu yelken ne işe yarıyor? Bu yelken vücut ısısını düzenlemeye yarıyor. Bu hayvan sırtındaki yelkenle güneşe doğru döndüğü zaman yelkeni olmayana nazaran çok daha çabuk ısısını yükseltebiliyor. Şimdi bu niye önemli? Çünkü sürüngenler, amfibiler, soğukkanlı hayvanlar. Yani bunlar kendi vücut ısılarını düzenleyemiyorlar. Bunların ısınabilmek, enerji sahibi olabilmek için güneşe ihtiyaçları var. Güneşe çıkmak zorundalar veya sıcak sularda yaşamak zorundalar. Bu hayvanlar öyle değil. Bunlar yavaş yavaş kendi vücut ısılarını düzenleyecek yollar aramaya başlıyorlar belli ki. Bunlar sinapsitler. Sinapsitler kafatasında göz boşluğunun arkasında tek bir delik olan hayvanlar. Mesela sen bu hayvanlardan birisin.
Ben.
Ben de o hayvanlardan biriyim. Bütün memeliler bunlardan biri.
Atalarımız yani.
Bunlar bizim ilk atalarımız. Eskiden bunlara memeli benzeri sürüngen deniyordu. Bundan vazgeçtiler. Kök memeliler diyorlar bunlara. Stem mammals. Bu kök memeliler arasında mesela çok meşhur Dimetrodon falan gibi hayvanlar var. Yani her çocuk bilir böyle kocaman sırtında yelkeniyle falan filan diye. Bunlar Permiyen'de çok büyük bir açılım gösteriyorlar. Fakat Karbonifer'in sonuna doğru dediydik ya, atmosferdeki karbondioksidi çekti. Muazzam bir buzullaşma oldu. Ama bütün dünya değil. Güneydeki karalar topluluğu ki buna Gondwanaland adı veriliyor. Güney Amerika, Afrika, Hindistan, Avustralya, Antarktika hepsi bir arada o zaman. Bunlar Güney Karalar Topluluğu. Buna da Edward Suess 1901 yılında Gondwanaland adını veriyor. Bu Hindistan'da eski Gondwana krallığının adından geliyor bu. Çünkü ilk defa bu bitkiler, bu kıtayı belirleyen bitkiler orada bulunmuş. Feistmantel'in. Bunlar Avusturyalı herifler, Suess'in adamları. Onlar Hindistan'da çalışmışlar. Daha sonra Avustralya'da bulundu. Zaten tip ilk defa galiba Avustralya'da bulundu. Bunlar böyle dil şeklinde yapraklar.
Şimdi bu dil şeklinde yaprağa bakıyorsun, tırtılları yok. Bu şu demek, bu yaprak terlemiyor. Yani ortam soğuk. Glossopteris florasını yani bitki örtüsünü gördüğün yerler Gondwanaland. Tamam mı? Gondwanaland'da bir buzullaşma başlıyor. Bu arada da dünyadaki bütün kıtalar birbirleriyle çarpışarak tek bir kıta oluşturuyorlar. Bunun da adı Pangea. Meşhur büyük Pangea oluşuyor. Şimdi Pangea oluşunca kıtaların büyük bir kısmının denizden nem almasına imkan kalmıyor. Dolayısıyla ortalık çölleşiyor. Şimdi Karboniferi düşün. Karboniferde her taraf ormandı. Tropik ormanlar. Birdenbire Permiyen'de bu ormanlar ortadan kalkıyor, her taraf çölleşiyor.
Ne çekmiş bizim dünyamız ya?
Evet, tamam mı? Şimdi bu ortalık çölleştiği gibi bir de oksijen baş aşağı düşüyor.
Yine yok oldu.
%15'e düşüyor. Ve o zaman yaşayan hayvanlara bakıyorsun. Mesela bir listrozor.
Bu dördüncü yok oluş mu?
Saymadım ama Kambriyen, Devoniyen, Permiyen. Şimdi bu üç ve bu en büyük yok oluş olacak. Ama daha olmadı. Daha olmadı.
Daha çölleştik.
Çölleştik, daha yok olmadık.
Daha yok olmadık.
Tamam. Bunlar çölleşti ve dünyadaki oksijen miktarı düştü %15'e. Ve dediğim gibi o zaman yaşayan bu sinapsitlere bakıyorsun. Hayvanlarda bir göğüs var, muazzam. Diyorsun ki bu hayvan zor nefes alıyor. Yani büyük bir ciğer kapasitesine ihtiyaç gösteriyor. Onun için o Lystrosaurus falan ki böyle koyun kadar bir sürüngen, daha doğrusu kök memeli. İki tane böyle buradan çıkmış dişi var. O hayvan lambur lumbur dolaşıyor orada. Epey de dolaşmış yani. Bu da ilk defa Güney Yarımküre'de ortaya çıkıyor. Ondan sonra Çin üzerinden gidiyor. Moskova'da da buluyoruz bunları. Moskova Havzası'nda da buluyoruz. Daha doğrusu oraya yakın Perm'de bulunuyor bunlar falan. Neyse bu hayvanlar yaşarken birdenbire 252 milyon yıl önce iki olay oluyor. Bunlardan bir tanesi Sibirya'da 7 milyon kilometre kare kaplayan bazalt püskürmeleri başlıyor. Bunlar çok kısa bir sürede oluyor. Bazılarına göre benim sevgili dostum Sam Bowring 500 bin yıl içinde diyordu. Türkiye'nin 10 katı kadar bir alan düşünün. Tamamen volkaniklerle kaplanıyor. Bu volkaniklerden zehirli gazlar çıkıyor. Her volkanikten çıktığı gibi. Ama siz 7 milyon kilometre karede bunu çıkartırsanız atmosferi zehirli. Şimdi 1783'te Laki patlaması olduydu İzlanda'da. Oradan çıkan zehirli gazlar İzlanda'nın canını okudu. Değil mi? Bir sürü hayvanlar, bilmem neler, insanlar telef oldu. 1 milyon insan ölmüştür Laki'nin şeyinden, püskürmesinden ötürü. Laki İzlanda küçücük bir yer. Şimdi bunu 7 milyon kilometre kareye büyütün. Bu olurken, bu Pangea oluştu ya, Pangea C şekilli bir kıta. Ortada bir okyanus var. Bunun adı da eski Tetis, Paleotetis. Bu Paleotetis'in dünya okyanuslarıyla yani Panthalassa olan ilişkisi bu arada kopuyor. Çünkü benim Katazya Köprüsü dediğim bugünkü Güneydoğu Asya, Güney Çin, Kuzey Çin ve Moğolistan'dan oluşan bir köprü oluşuyor. Bu Paleotetis'i kapatıyor. Şimdi Paleotetis'i kapattığınız zaman kapalı bir okyanus oluşuyor. Bayağı büyük bir okyanus. Paleotetis tam ekvatorda. Yani sıcak bir okyanus. Eğer deniz sıcaksa kendi içinde dönemiyor. Yani eğer yüzey soğuk olsa bu ağırlaşacak, aşağı doğru gidecek ağır su tabakası. Aşağıdan hafif su tabakası yükselecek. Ondan sonra o da soğuyacak, o da dönecek. Bir konveksiyon akımı oluşacak. Dolayısıyla okyanusların derinlikleri oksijenlenecek. Buna mani oluyorsunuz Paleotetis. Paleotetis aynı bugünkü Karadeniz gibi zehirli gazlar biriktirmeye başlıyor. Ve aynı bugünkü Karadeniz'in olacağı gibi sonunda bu gazlar püskürmeye başlıyor.
Nasıl Karadeniz'in olacağı gibi?
Karadeniz patlayacak sonunda.
Nasıl?
Basbayağı.
Niye?
Çünkü içerisinde gazlar var. Bu gazlar giderek artıyor. Bunlar gazoz gibi yüzeye çıkacak sonunda. Karadeniz'in 60 kilometre çevresinde yaşayan oksijen soluyan hiçbir canlı kalmayacak.
Bunu kimse bilmiyor mu hocam?
Herkes biliyor. Ya bunu tabii, yani bunu ne derler?
Niye oraya yerleşim kuruyorlar?
Biraz mürekkep yalamış, coğrafya okumuş herkes bilir.
Oralarda yerleşim kurulması çok yanlış değil mi o zaman?
Kardeşim İstanbul orada. Şaka mı ediyorsun? İstanbul orada ya. Varna orada. Odessa orada. Suhumi orada.
Ne zaman patlayacak hocam bu belli mi?
Geçen yüzyıldan beri 200 küsür metreden 180 metreye falan indi oksijenli kısım. Giderek azalıyor.
Hep şey derler, Karadeniz dünyanın en oksijen şeyi düşük denizi diye, bu o mudur?
Evet, evet efendim. Evet efendim.
Peki bu öngörüyle ne zaman patlar Karadeniz?
Onu bilmiyorum. Yani onu incelemedim ben. İnceleyen bir adam.
Bilimsel bir tahmin var mı? Hani işte 100 yılda
Onu bakmadım. Birkaç yüzyıl sonra patlayabilir. Tetis patlıyor. Şimdi bir taraftan Sibirya volkanlarının yarattığı atmosferdeki etki, bir de Paleotetis patlayınca 252 milyon sene evvel yaşayan canlıların %95'i ortadan kalkıyor. Buna dünya tarihinde ilk ve son defa olmak üzere böcekler de dahil. 7 böcek ailesi ortadan kalkıyor. Bir saniyeyle bunu çalışırken iki şeye dikkat ettiydik. Şimdi saniye biyolojiden geldi Avrasya Enstitüsü'ne. Bir gün geldi bana, dedi ki bak sana ne göstereceğim dedi. Ne dedim? Bir harita gösterdi bana, mantarların dağılımı Permiyen sonunda. Dedi ki bu salaklar dedi. Bugünkü coğrafyaya işlemişler bunu. Gel dedi şunu Pangea'ya işleyelim. Bir işledik Paleotetis'in etrafı. Dedim peki ne demek bu? Bu dedi leş var demek. Ölü var. Mantarların bu kadar çok olması burada dedi leşin çok olduğunu gösteriyor. Böceklerin ortadan kalkması. Böcek kaçar. Bunun kaçamaması atmosferin zehirlendiğini. Çünkü o zaman uçan bir tek böcekler var. %95'i ortadan kalkıyor bu hayvanlar.
bu üçüncü yok oluş sanırım.
Bu üçüncü büyük yok oluş. Şimdi birdenbire dünya tertemiz oluyor. Canlı yok ortalıkta. Trias açıldığında hayret edeceksiniz. Uzun zaman Jura'ya kadar Oksijen miktarı %10'un üstüne çıkmıyor, iyi mi? Şimdi bu ne demek? %10'un üstüne çıkmaması demek, kuşların ortaya çıkmasına yardımcı olması demek. Çok yani insanın sezgisiyle ters düşen bir şey bu. Yani kuş dediğin enerjik hayvan, çok oksijen lazım. Niye bu böyle oluyor? Trias'ın ilk yarısında aşağı yukarı Karniyen'e kadar diyeyim size. Yani 230 milyon yıl öncesine falan kadar o ağaç yok ortalıkta. Böyle ufak ufak eğrelti otları bilmem neler falan filan var.
Karbonifer ne güzeldi, her yer ağaçlar.
Karbonifer müthiş ya. Yani diyorum o tropik orman her taraf.
Yine dutluğa döndü şey dünya.
Bir felaket yani. Hiç ağaç yok, bir şey yok ortalıkta. Bir de hayvan az. Bu Lystrosaurus falan gibi hayvanlar dolanıyor ortada. Fakat 230 milyon sene evvel bir şeyler oluyor. Yeni bir sürüngen türü çıkıyor ortaya. Arkeosauromorfalar çıkıyor. Bu arkeosauromorfalar dinozorların, kuşların, timsahların, pterozorların ataları. Şimdi bu hayvanlar küçük daha ve bunlar genellikle Pseudosuchia denen timsah atası olan, timsah benzeri olan hayvanlar var. Onlara yem oluyorlar genellikle. Bir vücut şekli çıkıyor ortaya. Eller serbest, ayaklar üzerinde çok hızlı koşuyorlar. İnce uzun vücutlar var, uzun kuyruklar var vücudu dengelemek için. Bunlar hızla Trias'ın sonuna doğru, yani aşağı yukarı 200 milyon sene öncesine doğru dinozorlar ortaya çıkıyor. Pterozorlar ortaya çıkıyor. Kanatlı sürüngenler ortaya çıkıyor. Ve bugünkü timsahların yakın ataları ortaya çıkıyor.
Kanatlı dinozor dedikleri şeyler ejderha.
Dinozor değil, kanatlı sürüngen dedim.
Kanatlı ejderha.
Pterozorlar. Ejderhayı Çin mitolojisi kullanıyor, biz kullanmıyoruz. Şimdi bu hayvanlar hızla çeşitleniyorlar. İşte plateozor falan gibi o ilk prosaropod denen o hani bu uzun boyunlu, uzun kuyruklu dev hayvanların ataları ortaya çıkıyor. Bir de teropodlar ortaya çıkıyor. Teropodlar et yiyen dinozorlar. Onlar iki ayak üstünde gidiyorlar. Eller serbest. Sipsivri dişler var. Dişlerin kenarları testere gibi. Bunlar et yiyorlar. Bunlar Jura devrinde, yani bir sonraki devirde 160 milyon sene falan önce kuşları oluşturacak. Dolayısıyla kuşlar bugün yaşayan dinozorlar. Fakat Trias'ın sonunda 200 milyon sene evvel, yani 201 milyon sene evvel falan bir dördüncü yok oluş oluyor.
Hayda.
O zamana kadar gelebilmiş olan zavallı sinapsitlerin pek çoğu falan filan ortadan kalkıyor. Ve dinozorlara ve pterozorlara gün doğuyor.
Niye yok oldu bu arada?
Onu da bilmiyoruz.
Nasıl yok oldu?
Bakıyorsun kayıtta yok oluyorlar. Yani soyları tükeniyor. Soyları tükeniyor. Çeşitli nedenleri olabilir. İklim olabilir. Bunlara has hastalık olabilir.
Bu dört mü şu anda bu?
Şimdi dört.
Dinozorlar gitti mi?
Hayır. Dinozorlar kurtuluyor. Ve pterozorlar kurtuluyor. Ondan sonra dinozorlar ve pterozorlar müthiş bir çeşitlilik gösteriyorlar. Jura devri ve Kretase devri dinozorların ve pterozorların dünyaya hakim oldukları devir. Bunlar her kıtada varlar ve bu arada denizlerde de Trias'ta mesela ihtiyozorlar başlıyor görünmeye.
Nedir o?
Bunlar Yunus benzeri sürüngenler.
Yani hayat bunlarla tekrar denize dönüyor kısmen. Mesela en büyük ihtiyozor 21 metre boyunda Trias'ta. İhtiyozorlar ve bir de pleziozorlar da böyle uzun boyunlu, uzun kuyruklu, dört pedallı sürüngenler. Bunlar denizde yaşıyorlar.
Devir dinozorların devri şu an.
Karalarda dinozorların devri. Dinozorların nehirlerde yaşayan bir türünü buldular. O da spinozor. Onun da böyle şey gibi, timsah gibi bir kuyruğu var. Şahane bir şey yani. Dolayısıyla dördüncü yok oluştan sonra dünya dinozorlar ve pterozorlar devri oluyor. Kretase'nin sonunda pterozorlar 13 metre kanat açıklığıyla tayyare boyunu buluyor bazıları. Devasa. Bugüne kadar uçmuş en büyük hayvanlar.
Başka hangi canlılar var?
Bu dönemde bakıyorsun sinapsitler içinde, hani kök memeliler dedik ki onlar içinden terapsitler diye bir grup ayrılıyor. Bu terapsitleri izliyorsun. Jura'ya geldiğinde bu terapsit sürüngen midir, memeli midir? Ayıramıyor. Memeliler oluşuyor.
Biz.
Biz oluşuyoruz. Ve bunu keşfeden adamın ben öğrencisi oldum. Walter Georg Kühne. Onun hakkında da bir makale yazdım hatta. Kühne benim hayatımda tanıdığım en kaliteli öğretmenlerden biriydi. Dünya çapında bir adam. Çok meşhur bir adamdı. Hiçbir akademiye seçilmemiş. Hiçbir madalya almamış. Hiçbir şeref doktorası verilmemiş. Diyeceksin neden? Çünkü aptala tahammülü olmayan bir adam. Şimdi Kretase'ye geldik. Kretase'de dünyada muazzam bir tür çeşitlilik. Şahane, her şey çok iyi gidiyor. Birdenbire gökyüzünden 66 milyon sene evvel bir göktaşı geliyor, Chicxulub'da, yani bugünkü Yucatan Yarımadası'nda çarpıyor. Çarpan göktaşının büyüklüğü Everest Dağı kadar. Yanılmıyorsam 3 milyar atom bombası karşılığı bir enerji şey yapıyor, çıkartıyor. Bu ortaya çıkan enerjinin yarattığı tsunami Yucatan'dan Kanada'ya kadar gidiyor. Bunun yarattığı deprem yüzünden bugünkü Texas, Oklahoma'da falan yaşayan dinozorlar, o sauropodlar var ya büyük, ayakta dururken bunun ivmesi o kadar şiddetli ki hayvanların ayakları gövdelerine geçiyor. Kendi ayakları zıpkın gibi hayvanları orada öldürüyor. Ondan sonra bunun yaratmış olduğu atmosfere düşen parçalar hepsi ateş parçası halinde düşüyor. Muazzam orman yangınları başlıyor. Atmosfer zehirleniyor. Bir aydan fazla süren bir gece başlıyor. Bütün bitkiler ölüyor. Yani fotosentez yapan bitkiler ölüyor. Denizde besin zincirinin ilk başındaki planktonlar ölüyor. Dolayısıyla hem denizde hem karada besin zinciri çöküyor. Aşağı yukarı 25 kilodan daha fazla olan bütün hayvanlar yok oluyor. Kendine yuva kazabilenler, toprağın altında yuva kazabilenler kurtuluyor. Bunlar kimler? Memeliler ve yerde yürüyen kuşlar. Uçan hiçbir şey kurtulamıyor. Biyosferin, yani canlıların %75'i yok oluyor.
Dinozorlar gitti.
Hayır, kuşlar var. Karada yaşayan dinozorlar, yani kuşlar devam ediyorlar. Oradan bugünkü dünya başlıyor.
Dinozorlardan boşalan alana memeliler doluyor.
Dinozorların yok oluşu bu göktaşı çarpması.
Evet. Dinozorların yok oluşu demeyelim, uçmayan dinozorların yok oluşu diyelim.
Uçan dinozorların yok.
Kuşlar. Uçan dinozorlar kuşlardır.
Tamam, uçan dinozorlar yok oldu.
Hayır, uçan dinozorların yer altında yuva yapabilenleri ve yürüyenleri onlar yok olmuyor. Onlar bugünkü kuşların ataları.
Peki dinozorların tamamen yok olması ne zaman?
Yok olmuyorlar. Bugün etrafta bir sürü dinozor uçuyor.
Nerede uçuyor hocam?
Kuşlar ya.
Onlardan bahsetmiyorum.
Hayır, kuşlar dinozordur.
Tamam da benim söylediğim bizim bildiğimiz o filmlerde seyrettiğimiz o
66 milyon yıl önce işte bu olayla onlar gidiyor.
dev dinozorlar.
Onlar hepsi gidiyor. Dedim ya 25 kilodan fazlaysan mesela benim gibiysen falan yok oluyorsun. Şimdi bir de 6. yok oluş var. O da günümüzde cereyan ediyor. Onun sebebi de insanlar.
Şahane bir mesaj verdiniz.
Bir yılda 40 bin türü yok ediyoruz. Bu korkunç bir rakam. Biz kendi sonumuzu hazırlıyoruz. Okyanusları zehirliyoruz. Plastik salıyoruz her tarafa. Nüfusumuz anormal şekilde artıyor. Bu salgın hastalıkları mesela çok daha sık göreceğiz. Stephen Hawking'in bir lafı var biliyorsunuz. İnsanlık son yüzyılını yaşıyor diyor.
Virüsler, bakterilerin direnci artıyor.
Tabii. Şu anda 6. yok oluşun içindeyiz.
Size şunu sorabilir miyim? Şimdi mesela bütün bu anlattığınız yok oluşların hiçbir tanesinin sebebini bilmiyoruz.
Yani şeyi biliyoruz, Kretase sonundakini biliyoruz.
Ama göktaşının düşeceğini bilmiyoruz.
Göktaşının, göktaşının düşeceğini bilemezsin.
Buzulların da bir anda havanda buz kesip dünyanın donacağını da bilmiyorduk.
Onu o zaman yaşasaydık bilebilirdik.
Nasıl?
Çünkü siyanobakteriya bu kadar birdenbire artınca ölçersin atmosferdeki oksijeni, bakarsın karbondioksit kalmadı atmosferde, donar dünya.
Hocam meteor taşı düşmesine nasıl engel olacaksınız?
Ha, engel olabilirsin.
Nasıl? Anlatır mısınız bana?
Meteor geliyor.
Evet.
Bunun yanına bir cisim gönderirsin. O bunu kütle çekimi etkisiyle birkaç derece saptırır. Bitti.
Dünyanın mesela buzul çağını yaşaması, donmasına nasıl engel olacaksınız?
Cyanobakteriye karşı tedbir alırsın. Yani mesela Karbonifer'de diyelim, Gondwana buzullaşmasına da ormanların yarısını yok edersin.
Gama ışını patlamasına da bir engel olun, o zaman da bitsin.
Ona mani olamazsın.
Ne oldu hocam?
Tabiatın normal süreçleri içinde meydana gelen bir olay. Senin şanssızlığın.
Bu bütün yok oluşlar olmasaydı ne olurdu?
Vallahi onu kestirmek çok zor. Evrim nasıl bir yola giderdi? Onu kestirmek zor. Fakat bu yok oluşlar evrimde büyük sıçramalar yaratmış.
Temeli de bu galiba.
Tabii yani.